Ay! Ay! Ay sen ne yapıyorsun Ezgican? Ne yapıyorsun Ezgican?
Hiç, hiçbir şey yapmıyorum. Vallahi bak bir şey olmadı abi abla. Bak sadece birazcık yere döküldü. Ben onu gelince temizleyeceğim, tamam mı?
Kıyıya koyma Ezgican, kıyıya koyma, ortaya koy. Ortaya koy. Ne kadar alıştın porsenellere.
Orta.
Her zaman porsenelle mi çay içiyorsun sen? Her zaman porsenelle mi içiyorsun?
Yok.
Ben onu oradan nasıl ulaşacağım?
E,
Ben onu oradan nasıl ulaşacağım? Ben onu oradan nasıl ulaşacağım?
ben vereyim.
Sen ver.
Bu, bu.
Sen ver. Boğazıma, boğazıma takılıyordu biliyor musun?
Ay.
Ver. Çift canlı olduğum için mi şeker komadım buna Ezgi? Ben çift canımla böyle elimle şeker mi karıştıracağım?
Ay. Git, git, getireyim.
Kalsın, kalsın. Ağzımdaki acı tat da kalsın. Öyle kalsın o. Sağ ol.
Böyle, böyle.
Kalsın, kıyıda olmasın, kalsın, kıyıda olmasın. Sağ ol, teşekkür ederim sana, çok zahmet oldu.
Yok estağfurullah. Ben şimdi şu hani alışveriş merkezinin içindeki büyük süpermarket var ya, oraya gideceğim. Her şeyi oradan alacağım, tamam?
Aa, tatlım, Billy çoktan okula gitti ve ben de onunla annemle öğle yemeği etkinliğine katılacağım. Peki sen ne yapacaksın? İş arayacak mısın?
Ne oldu ablacığım, iyi misin?
Ay, kızın sevgilisi nasıl bir anda öldü Ezgi? Birdenbire oldu, birdenbire. Ay, çok kötü duygusallığa geçiş yaptım. Ay, Ezgi'cim yine televizyondan emdiğim bilgilerden biriydi ki hamile bayanlar bu hamile dönemlerinde çok duygusallığa geçiş yapmaya hazır olurlarmış. Duygusal gelgitleri olurmuş, sinirsel iniş çıkışları olurmuş. Bir nevi metvezirler yaşarlarmış. Ama şimdi iyiyim.
Tamam. Tamam, iyiysen ben gidiyorum, tamam.
Tamam iyiyim Ezgi'cim, sağ ol. Sağ ol. Dikkat et kendine.
E, tamam ederim ablacığım. Şimdi ne oldu abla, bir şey mi var, ne oldu?
Ay kız nasıl kaybetti anahtarını? Ay niye her şey bu kızın başına geliyor, bütün talihsizlikler. Anahtarını nasıl kaybetti bu Kız niye böyle oldu? Niye böyle oldu? Ay, ay tepikledi. Ay resmen tepikledi. Ay tepikledi. Kız bu futbolcu mu olacak? Ay. Aa, aa, benim oğlum futbolcu olmayacak.
Çok mu geç kaldım?
Ay benim oğlum devlet büyüğü olacak.
Çaktırma. Jordan.
Okuyacak, Kordinalyus olacak.
Geldiğini biliyorum.
Ay, ay Ezgican aklıma çok kalite espriler geldi.
Öyle mi?
Bu zamana kadar yaptığım bütün kalite espriler şu an beyaz martılar gibi kafamın içinde uçuşuyor.
Özgü biliyor.
Ay bu çiçek sepetini gördüm de meyve sepeti zannettim, şaşırdım.
Şimdi hissetmiyorum.
Ay şaşırdım. Ay Allah şaşırtmasın kimseyi. O geldi oradan da aklıma. Niye şaşırdım? Allah şaşırtmasın diye. Ay, ay Erman olaydı şimdi. Ay, ay birden evet evet öyle bir şeyler yapıyor ben. Ay birden böyle kafama eğdim. Halıyı gördüm. Biz bu halıyı ay ne kadar emeklerimizi yardıra yardıra almıştık kendimize. Bu bizim evimize aldığımız ilk... Ay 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 eski. Ay, şimdi kendimi vallahi çıldıracağım. Ezgi'cim, Ezgi'cim nereye gidiyorsun?
Şey ben...
Ay geldin mi? Ay ne kadar mutlu oldum geldiğine. Ay Ezgi'cim ayağında niye ayakkabılarım var? Ayağında niye ayakkabılarım var? Benim emeklerimin hiçbir, hiçbir önemi yok. <laughs> Ezgi'cim, ay Ezgi'cim. Ne kadar güzel bir yüzün var senin. Ay ben hamileyken hep sana bakayım, sana benzesin çocuk. Ay, ay, ay sana bakmayayım. Ah. Ay, ay bu reklama da bayılıyorum.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.